Herkese merhaba. Bugün sizlere benim örerken çok keyif aldığım, görüntüsü çok güzel, ince şişle yaptığınızda bebek yelekleri, bebek kazakları, ince yazlık bluzlara kullanabileceğiniz bir örnek. Kalın şişle yaptığınızda kocaman kocaman battaniyeler, yetişkin montları, şık bayan kazakları yapabileceğiniz çok tatlı bir örnek göstereceğim. Ben örerken keyif alıyorum, eminim siz de keyif alacak. İnşallah diyelim ya da. <laughs> Bunu tek sayı ilmeklerle başlıyoruz bu örneği. İşte on yedi, on dokuz, yirmi bir gibi. Ben şimdi size çok videomuz uzun olmasın, siz de sıkılmayın diye on üç ilmekle başlayacağım. Biz şimdi örgümüzü kurmaya başlayalım. Evet, örneği kuruyoruz. Ben beş numara şişle, beş numarayla örülebilecek bir yün seçmiştim ben. beş numara şişle başlıyorum. Şimdi on üç ilmeğimi atıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Birinci sırada, ilk sırada ben birinci ilmeğimi bir örüyorum. Örneğimizi ön taraftan kuracağız. Burayı örneğimin tersi olarak kabul ettim. Burada ters örgü örüyorum. Tek sıra, tek sayıyla başladığımız zaman başta kur-, bıraktığımız iki ilmek, üç ilmek, onlar bize yardımcı olacaklar. Ve bu biz de yanılmayacağız örneğimizi yaparken. Burada ilk, artık ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden alıyorum. Bir ters örüyorum. Örgü, örgümün ör-, örneğini kuruyorum. Bir tane örmeden al, bir tane ters ör. Bir örmeden al, bir ters ör. Bir örmeden bir ters. Bir örmeden bir ters, bir örmeden sonda yine iki tane ilmeğim kaldı. Bu örmeden aldığımız ilmekler sonra bizim örgümüzün kabartması olarak önümüze çıkacak. Arka sırayı yine ters olarak örüyorum. Böyle üç sıra gideceğim. Arka sırayı ters olarak öreceğim. Evet, belki biraz hızlı örüyorumdur ama. <laughs> Evet, sıramızın sonuna geldik. Ön yüze geldik. Ön yüzde yine birinci ilmeği örmeden alıyorum ve burayı düz örgü örüyorum. Çünkü arada üç sıra örnekten sonra üç sıra bir boşluğumuz olacak. Düz örgü olarak örneğimi sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Arka sırayı tekrar ters örüyorum. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmekleri ters olarak devam ediyorum. Ben örneği kurarken çok eğleniyorum. Çok keyif alıyorum. Örneğimin birinci sırasıyla birinci örnekle ikinci örnek birbirinin çaprazında gibi olacak. Kaydıracağız onu. Evet. Birinci örneğimizi kurarken başta iki tane ters koymuştuk. İkinci örneğimizi kurarken başta bir tane ters koyuyoruz. Bir ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ya da orayı da örelim de kafamız karışmasın. Sonra örmeden bir ilmek ve ters örüyorum. Örmeden bir ilmek, ters örüyorum. Örmeden bir ilmek, ters ördüm. Örme, bir ilmek ters. Örmeden bir ilmek, ters. Örmeden bir ilmek, ters. İlk sıradaki kabartmanın çaprazına geldi diğeri. Şimdi öbür sırayı yaptığımız zaman örneğimiz tamamen belli olacak. Arka sırayı tekrar ters örüyorum. Bunu böyle çok kalın iplerle sekiz dokuz numara şişlerle yaptığınızda çok şık bebek battaniyeleri oluyor. üç buçuk dört ile yaptığınızda çok güzel bebek yelekleri oluyor. Ve örnek bozulmuyor, sarkmıyor. Kalıp gibi bir hırkanız oluyor. Bu yüzü düz örüyorum. İki sıra, iki örnek yeter mi acaba? Tekrar kuralım mı? Lütfen yorumlara da e, beni yönlendirmek için yorum yapar yazar mısınız? İşte bu. Bir tane daha kuralım. Tamamen belli olsun. Arkayı ters örüyorum. Sıra sonuna kadar. Battaniye yaptığınız zaman kenarında on ilmek, sekiz ilmek bırakırsınız. Çerçevesini yaparsınız. Ben öyle yapmıştım ama battaniyem yok şimdi elimde, gösteremiyorum. Burada iki tane ters örüyorum bu sırada. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum.
Bir örüyorum. Örmeden bir ilmek, bir örüyorum. Örmeden bir ilmek, bir örüyorum. Örmeden bir ilmek, bir örüyorum. Örmeden bir ilmek. En sonunda iki tane kaldı. Bir örnekte iki ilmek kalıyor sonunda. Bir örne- bir örnekte burada iki ilmek, burada bir ilmek, burada iki ilmek. İki ters, bir ters, iki ters. Böylece yanılmıyoruz. Arkadan bir sıra gelelim, sonra bitirelim. Örneğimiz belli oldu. Evet, sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Ve böylece örneğimiz belli oldu. Siz de inşallah örerken keyif alırsınız.